Bir gün geldiler Hazreti Ömer'i şikayete. Hazreti Ömer'i şikayet ediyorlar insanlar. Ama neyden dolayı şikayet ediyorlar? Bir bakın bakalım. Dediler ki Hazreti Ömer radıyallahu anh ile ilgili. Kime? Hazreti Hafsa annemize. Kendi kızına, Peygamberimizden sonra Hazreti Ömer'in halifelik dönemi. Geldiler dediler ki ya Hafsa, ey müminlerin annesi, annemiz dediler. Şu Ömer'e biz yaklaşıp da bir şey söyleyemiyoruz. Diyeme, diyemeyiz de ama sen onun kızısın. Sen Hazreti Muhammed Mustafa'nın hanımı, Ömer'in de aynı zamanda kızı, aynı zamanda anasısın. Ümmühatül Müminindensin. Ne olur şu Ömer'e git. Dışarıdan elçiler geliyor bizlere. İşte Kisra'dan süper güç bunlar aziz kardeşlerim. Bunlar süper güçler aziz kardeşlerim, süper güçler. Kisra'dan geliyorlar. Kayser'den geliyorlar. Mısır'dan geliyorlar. Yemen'den geliyorlar. Habeşistan'dan, o, o günün şartlarında büyük devletlerden geliyorlar. Büyük elçiler geliyorlar. Heyetler geliyorlar. Git Ömer'e de de şu üzerindeki cübbedeki yamalıkları, cübbeyi bir değiştirsin. Daha güzel elbiseler giysin de onunla karşılasın dediler. Hazreti Ömer'le ilgili. Şikayet bu. Ömer elbiselerini biraz daha yenilesin dediler elçilere karşı. Bunu söylediler. Hazreti Hafsa annemiz peki dedi. Annemiz çok zeki bir kadın. Peygamber aleyhissalatü vesselamın mübarek eşi geldi, kızıydı. Hazreti Ömer'in yanına dedi ki babacığım dedi, insanların senden bir konuda şikayetleri var deyince Hazreti Ömer birden kendini toparlayıverdi. Acaba bir haksızlık mı ettim? Acaba bir zulümde bulundum da haberim mi olmadı dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh hemen kendini toparladı. Babacığım dedi, insanlar şu konuda senden şikayetçi. Büyük elçiler geliyor günümüzün tabiriyle. Diplomatlar geliyor. Protokol var. Ey babacığım, devletlerin heyetleri geliyorlar seninle görüşmeye. Fakat senin üzerindeki elbise, onları karşıladığın elbise, onları giydiklerinin yanında çok ama çok aşağı bir noktada kalıyor. Sen de daha o yamalıklı cübbeni, elbiselerini bıraksan da daha yeni elbiseler giysen olmaz mı dedi. Aa dedi ama diyeceğine de pişman oldu. O anda Hazreti Ömer başladı hüngür hüngür ağlamaya. Ağlayan Ömer aziz kardeş. Hikaye anlatmıyorum ha. Masal anlatmıyorum. Aziz kardeşlerim, Hazreti Ömer'den bahsediyorum. Şimdi sizin aklınıza, elbette ki hayalinize bunlar sığmıyor olabilir. Ama sözün başında Hazreti Muhammed varsa, onun yanında talebesi Hazreti Ömer varsa, vallahi iman edin bu işe.
Vallahi iman edin. Şan, şöhret, şeref giydiği elbisede değil Hazreti Ömer'in. Onun adaleti asırlar boyu dillere destansa, onun imanını getirdiği, Hazreti Muhammed'e karşı samimiyetin getirdiği, işte bugün vaaz, so vaazlarda, sohbetlerde, kürsülerde anlatılan, insanların biri ah neredesin adalet, neredesin Ömer dediği bir zamanı yaşıyorsa insanlık, imamesi dağılmış tesbihler gibi her tarafa dağılmışsa ümmeti Muhammed, Hazreti Ömer'in yaşadığı bu hayatı hayal edememesinden kaynaklanmaktadır. Unutmayınız. Siz Hazreti Ömer dönemine şöyle gitseniz aklınız alıyor mu? Bu dünyadan oraya gideceksiniz ahir zamanın ahirinde olan insanlar olarak. Hazreti Ömer'in üzerindeki yamalıklı elbiseleri düşüneceksiniz. Bir de geleceksiniz. Hazreti Ömer'in şu anda hiçbir iletişimin olmadığı, telefonun olmadığı, cep telefonunun bulunmadığı, uçağın, trenin, arabanın olmadığı bir dönemde şu anda yönettiği toprağın üzerinde yaklaşık olarak yirmiye yakın devlet var. yirmiye yakın devlet var aziz kardeşlerim. Nasıl gerçekleşti bu? yirmiye yakın devleti trenin olmadığı, uçağın olmadığı, arabanın olmadığı, telefonun olmadığı, telgrafın olmadığı bir dönemde Hazreti Ömer adaletiyle insanları yönetiyordu. Hangisiyle yaptı bunu? Az evvel dedim, sohbetimizin ana başlığı samimiyet, samimiyet, samimiyet. Hazreti Muhammed Mustafa'ya bağlılık aziz kardeşlerim. Eğer ki adalet varsa, eğer ki iman varsa yanında adalet vardır. Hazreti Ömer radıyallahu anh ağladı. Ağlıyor. Annemiz Hafsa dedi ya, güzel elbiselerle karşıla devlet başkanlarının elçilerini deyince heyetleri ağlamaya başladı. Hazreti Hafsa annemiz baktı, Ömer susmuyor. Ne oldu baba dedi. Yanlış bir şey mi söyledim dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki kızım sen bana anlatmıştın, hatırlıyor musun dedi. Neyi anlatmıştım? Hani sen dedin ki bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem benim odamdaydı. Benim odamda geceledi. Benim sıramdaydı zaten. Geceleyince ben de evimizdeki bir halı vardı. Halı dediğimiz şu bizim halılar gibi değil, kilim yani. Vardı. Onu tek katlıydı. Ben onu ikiye katladım. Peygamber üzerinde uyusun, peygamber üzerinde uyusun da rahat etsin dedim dedi. Sen bunu anlattın bana. Sonra peygamber geldi, o kilimin üzerinde uyudu. Uyanır uyanmaz bir baktı ki neredeyse teheccüd kalkacak. Teheccüd vakti ortadan kalkacak, kaçıracak onu.
Sabah namazı neredeyse Bilal Allahu Ekber diyecek. Ağladı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ne yaptın sen bugün bizlere ey Hafsa dedi. Bundan sonra benim kilimimi iki, ikiye katlama. Benim dünyayla ne alakam olabilir dedi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Söyler misin dedi ey Hafsa. Peygamber böyle yaşarken Ömer'in giydiği elbiselerin sözü mü olur dedi. Peygamberin yaşantısını sen bana anlattın kızım dedi. Şimdi ben dedi nasıl güzel elbiseler giyeyim de onları karşılayayım dedi. Bu Hazreti Ömer samimiyeti. Ama Hazreti Ömer radıyallahu anh elçiyi karşılarken, elçi kendisinin huzuruna gelirken vallahi tir tir titriyordu. Yamalıklı elbiselerin sahibi olan Ömer'in karşısına girdiği zaman onun heybetiyle tir tir titriyordu. Getirdi kendisine, dedi ki al ya Ömer dedi, şu dedi sana hediyedir dedi, kraldan getirdim. Ne getirdin dedi. İşte şu dedi, affedersiniz av köpeğidir dedi. Şu dedi attır dedi. Şu da dedi bir zehirdir dedi. Şöyle bir şişede zehir gösterdi Hazreti Ömer radıyallahu anh'a. Zehir verdi. Ne yapacağım dedi. Ya bununla avlanırsın dedi. Dedi ki benim avcılıkla işim yok dedi. Salın gitsin dedi. Ya dedi bu at, bunu da dedi benim hakkım değildir dedi. Hazineye verin dedi. Beytül malindir dedi Hazreti Ömer radıyallahu anh. Bu ne dedi? Tekrar sordu. Bu dedi zehirdir dedi. Vallahi dedi bundan bir damlasını düşmanına suikast niyetiyle içirirsen dedi o düşmanın dedi hiç şey yapmaz dedi. Bir damlasıyla dedi bir öküzü öldürür dedi. Anında dedi. Gerçekten en büyük düşmanını dedi bununla halt edebilirsin dedi. En büyük düşmanını bununla halt edebilirsin. Öyle mi dedi? Gerçekten mi? Gerçekten dedi. Hazreti Ömer bu. Hemen aldı. Bismillahirrahmanirrahim dedi. Kafasına dikti. İçmeye başladı. Bütün bir o zehri yedi, içti ve bitirdi. Adam bayılıp düştü. Elçi bayılıp düştü. Sonra uyandı, baktı ki Ömer karşısında sapasağlam duruyor. Ömer karşısında sapasağlam duruyor. Baktı sen yaşıyor musun dedi. Vallahi bunun dedi bir damlasıyla bir öküze verilse dedi, öküz anında ölür dedi. Sen nasıl yaşıyorsun dedi. Sen bana dedin ki en büyük düşmanını bununla alt edersin, öldürürsün dedi. Vallahi ben de ona baktım, düşündüm, en büyük düşmanım kim? En büyük düşmanım benim nefsimdir dedim. Ama baktım ki dedi içtim, nefsim hala ölmemiş dedi. Hala nefsim bana kötülükleri emrediyor dedi. Hazreti Ömer bu radıyallahu anh. Samimiyet aziz kardeşlerim, samimiyet. Samimiyet isteniyor bizden. Din samimiyettir. O yüzden samimi olunduğu zaman bizler aziz kardeşlerim kazanacağız.